Kalkın lan.
Allah! Ne oluyor lan? Kim bağırıyor oğlum bana? Burada kim var la böyle? Ana. Ha, baba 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 kalksana baba baba anne. Burada kim var? Kimsiniz lan? Bana bakın buraya. Vallahi kafanızı kırarım ha. Kimsiniz oğlum siz? Vallahi bakayım etrafa. Allah. Baba kalkman lazım. Baba kalk ya. Neredeyiz biz baba ya? Nereye getirdin bizi yine?
Oğlum ne diyorsun ya? Git başımdan.
Ya baba kalksana ya. Baba neredeyiz biz ya? Kalk ya.
Tamam oğlum kalktım kalktım. Ee, günaydın oğlum.
Ne günaydını baba, ne günaydını. Etrafına bak ya. Yine kaçırıldık baba. Ne yaptın sen evde ya?
Şap, lan. Neredeyiz? Oğlum bu sefer nereye kaçırıldık?
Bir tane adam geldi. Dedi ki wow dedi. Beni kovala, kovalayacaktı, Allah'tan buradayım.
Oğlum ne diyorsun anlamadım hiçbir şey neyse. Dur bakalım nerede olduğumuza bakalım. Herhalde hapishanedeyiz.
Baba hapishane değil de buradaki demir kapı niye değil? Biz buradan kaçabiliyoruz.
Dur bakalım oğlum dur bakalım. Buradan kaçabiliyoruz da. Nereden gidebiliyoruz evimize doğru? Baksana hiçbir yerde kapı yok başka.
He. Ben de diyorum buradan niye kaçabiliyoruz biz?
He oğlum. Neyse dur bakalım dur. Şu san e, şey falan baktı mı fırına?
Yok baba hiçbir şeye bakmadım. Seni uyandırdım ben.
He tamam oğlum bekle o zaman. Hemen bakayım bir fırına. Fırında bir şey yok. Yatağın altında bir şey var mı? Yatağın altında da bir şey yok. Eee nereden kaçacağız?
Baba vallahi nereden kaçarız biliyor musun? Gel etrafı kontrol edelim. Bak şurada sandıklar var. Bak karşımıza bak.
Nerede oğlum?
Bak orada orada.
He tamam oğlum. Sen git oradaki sandıkları kontrol et. Ben de etrafı biraz kontrol edeceğim.
Tamam baba. Sandıktan bir şey çıkarsa ne yapacağım?
Bana haber et ama tamam mı?
Tamam baba. Hemen geliyorum hemen geliyorum. Şu ev giden bakan bakan sandıklara.
Hadi git bakalım hadi git. Hadi hadi hadi. Oraya git bakalım. Neyse arkadaşlar. Aha burada arkadaşlar hoparlör kafalar var. Hoparlör kafalar kaçırmış bizi. Vay manyaklar vay. Hapishanesine katmış bir de.
Bunları sakın çıkartmıyoruz ha.
He, çıkartmıyorsunuz ha demek. Öldüreceğiz oğlum sizleri bekleyin. Bekleyin bekleyin. Arkadaşlar şu camı kırabiliyor muyum? Evet camı kırabiliyorum.
Gel bakalım buraya.
He, seni geberteceğim oğlum. Ne çıktı oğlum?
Baba iki tane kılıç çıktı böyle ta taştan.
Tamamdır oğlum. Dur iki. Şu camları kırmamız lazım. Hemen şöyle camları kırayım arkadaşlar. Şu taraftakileri kırayım. Tamamdır bunu kırdım. Bunu da kırdım. Buradan kaçma yolumuz olacak. Herhalde buradan bir kaçma yolumuz vardır. Bakalım bir şöyle. Aa burada demir kapı var. Nasıl açacağız?
Bilmiyorum ki baba. Bende şalter yok.
Şalter falan çıkmadı mı o sandıktan?
Yok baba. Sadece bu elimizdeki kılıçlar çıktı.
He, tamam o zaman. Hadi gel beni takip et hızlıca şunları öldürelim.
Gelin bakalım, öldüreceğiz sizleri.
Siz kimi öldürüyorsunuz lan? Gelin Buraya. Gebert oğlum gebert. Vur oğlum vur. Geberin lan. Geberin lan. İşinizi bitireceğim oğlum. Heh, bu öldü arkadaşlar. Tamam bu da öldü. Güzel. Ee, bir şey çıktı mı bunlardan? Ama bunlardan bir şey de çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı baba bunlardan, ne yapacağız?
Dur oğlum dur dur. Burada önemli bir şey. Şöyle bakalım bir etrafa. Ee, burada bir şey de yok. Acilen bizim şaltere ihtiyacımız var ya. Nerede bu şalter?
Bilmiyorum baba valla. Şalter falan yok.
Harbiden harbiden. Aha dur dur, bende şalter varmış zaten. Şalter düşmüş.
O baba ya. Niye oyalıyorsun o zaman bizi? Çıkart buradan.
Tamam çıkartıyorum çıkartıyorum. Hemen açalım kapıyı şöyle. <gasps> Bir dakika dur, açmadan açmadan. Burada hoparlör kafalar var. Bir dakika bunları öldürmemiz lazım teker teker. Gelin lan buraya. Heh, bunların işini bitirelim diye. İlk, dur oğlum bu tarafa çek, bu tarafa çek. Şöyle şuraları kıralım da buraya gelsinler. Heh, gelin bakalım buraya, gel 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 gel. Heh, vur oğlum vur, vur oğlum vur.
Tamam vuruyorum. Geberin lan geberin lan. Oğlum sizin kafanızı kırarım ha.
Oğlum ne yapıyorsun uçuyorsun?
Ya baba jetpack buldum, sana vermedim bir.
Ya oğlum ne? Vur şunlara. Geber şunları, geber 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 geber. Allah ne oluyor lan? Dur şuradan kaç kaç. Vallahi arkadaşlar bir şeyler oluyor ama. Neyse tamamdır.
Öldürdüm baba ben bunları.
Tamamdır o zaman, sorun yok, gel. Şöyle bakalım. Aha burada daha fazla var. Gel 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 oğlum gel, öldürecekler beni.
Gebereceksin, sıkıştırdık seni.
Eee sıkıştırdınız sıkıştırdınız. Ne oldu lan sizlere, geberin oğlum. Hepinizin işini bitireceğiz. Bizi kaçırmak neymiş göreceksiniz. <laughs> Neyse şimdi ne yapalım burada?
Var bak göstereyim sana. Buradaki garajda ne var? Ama buradaki garajda ne var? Kesin de merak ediyorum baba valla. Kesin eş, içeride var ya güzel eşya var. Para var para.
Tamam oğlum. Ama buraya nasıl girebiliriz ki? Buradaki şalterleri kaldırmışlar. O yüzden oğlum ee, beni burada bekle, ben şuradaki şalteri alacağım. Arkadaşlar şalteri almamız lazım. Hemen buradaki şalteri alayım. Tamamdır. Hemen oğlum kaçıyorum buraya. Gel bakalım. Oo, burada kütüphane var.
Ne kütüphanesi baba?
Gel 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 gel. Gel lan buraya. Sen okula gitmiyordun. Gel buraya gel gel gel.
Ben okumayacağım bana ya.
Gel lan buraya gel. Gitmeyeceğim bir yere.
Of baba tamam ya, ne okutacağım bana?
Heh, geç bakalım şu sandalyeye, otur bakalım.
Tamam oturayım baba.
Heh, tamamdır. Şimdi sana sorular soracağım.
He sor baba sor. Masa benden büyük baba ya.
<laughs> Neyse tamam tamam. Şimdi sana sorular soruyorum. beş artı beş.
Dokuz eder.
Ya ne dokuz etmesi, on eder on on. Tamam şimdi bak. Ee, benim beş tane odunum var. beş tane daha eklersem kaç ediyor?
Dokuz ediyor.
Oğlum ne dokuzu? Çık lan şuradan, çık tamam ya. Sen okuma. Allah'ım yarabbim. Neyse aha buradaki sandığa baktın mı sen?
Bakmadım baba, ben buraya sıkıştım.
<laughs> Hadi çık oradan, çık çık. Neyse arkadaşlar oradan çıka dursunuz. Gidelim Şuradaki sandığı kontrol edelim. Şöyle bakalım bir. Oo arkadaşlar. Güzel bir tabancamız oldu. Hadi bakalım şimdi bu tabancayla şikin şikin yapacağım arkadaşlar. Hepsini öldüreceğim. Şimdi oğlum. Şimdi açalım şunu. Aha burada bir birisi var ki gel buraya bakalım. Gel gel. Seni şuradan kafana bir sıkayım da. Gel lan buraya. Al lan sana. Sen de geber. Tamam arkadaşlar. Bunun işini bitirdim. Oğlum neredesin?
Geliyorum baba, geliyorum. Baba geldim geldim.
Heh, gel bakalım bak elimdekine.
Oo, tabanca elde etmişim baba. Bende de koltuk var, ne iş, ne iş yapıyor?
Toplam döveceğim adamları. Neyse şöyle bakalım bir oğlum. Burada kamera adamların devamı var. Şöyle geber bakalım sen. Geber. Geber bakalım. Şimdi sen de öldüreceğim. Sen de öldüreceğim. Bekle oğlum, çık oradan çık oradan. Al bunu. Tamam bunu da öldürdüm. Burada bir tane kaldı. Sen de gel buraya. Geber bakalım sen de geber. Allah. Öldürme, bir dakika bir dakika. Şöyle işini bitireyim şunu arkadaşlar. Tamam, bunu da işini bitirdim.
Baba hepsini öldürmeyi başarıyor. Bak ben niye öldürmüyorum?
Sen de öldürme oğlum, ne olacak? Ben senin babanım. Ben onları öldürürüm. Şöyle bakalım arkadaşlar başka ne var? Oha burada bir tavuk var. Eee ne yapacağız bu tavuğu?
Ne bileyim baba, burada yarısalar dolmuş valla. Yarısalara evcilleştireceğiz herhalde.
Vallahi yarasalar herhalde tavuğu yememiş. Neyse dur bakalım burada sandık var. Sandığa bakalım. Burada kemikler var. Boyalar var. Ve oğlum burada bir tane şey var. Tohum var.
Aa anladım baba. Gel gel gel. Bak şimdi oradaki tohumla buradaki tavukları geçireceğim bu camların arasından.
Eee oğlum?
Daha sonra kapı açılacak.
Eee biz bu kapıyı kendimiz açarız da. Neyse neyse. Geçirelim bakalım. Gel tavukçuk gel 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 gel. Biz görevimizi yapalım da arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Şöyle bakalım. Aa tavuk niye gelmiyor? Tavukçuk gelsene yavrucuğum gel. Heh, niye gelemiyorsun sen? Gelsene ya. Allah Allah bu tavuk bozuk ya. Arkadaşlar tavuk gelmiyor. Ha, tavukçuk buraya bak buraya buraya. Heh, gel bakalım. Heh, sen çıksana oğlum oradan.
Tamam baba, çıkıyorum çıkıyorum.
Heh, çık bakalım. Şuradan tavukçularımı götüreyim. Şşt, tavukçuk şuraya bak tohum var bak burada tohum. Allah Allah başlarım böyle göreve ya. Bu nasıl görev? Ben bunu siliyorum ya. Neyse gel geçelim oğlum, boş ver boş ver.
Tamam baba geçecek ya. Tavuk gelmiyor zaten, tavuk bozulmuş.
He <laughs> tavuk bozulmuş. Neyse şöyle geçelim bakalım. Eee buradan nereye gidiyoruz?
Baba beni bekle beni.
Tamam bekliyorum bekliyorum hadi gel. Neredesin?
Buradayım buradayım, geldim geldim. <laughs> Ben de öldüreceğim, ben de öldüreceğim. Bunu ben öldüreyim baba ya.
Tamam dur varsa öldür. Şöyle bakalım bir. Var mı? Hey!
Saldırın!
Heh, öldür bakalım oğlum öldür.
Geber lan geber lan, intikamımı alacağım oğlum sizden.
Heh, vur bakalım oğlum vur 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 vur. Çık oğlum. Şimdi öldüreyim de. Sen yoksa öleceksin bunlara bekle. Şurada arkadaşlar mermimi doldurmam lazım. Hemen mermimi doldurayım. Şurada Allah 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 vuruyor bana vuruyor. Şöyle Allah sana Allah sana. Tamamdır bunun işini bitirdim. Bekle oğlum şöyle mermimi doldurayım. Oh güzel güzel mermimizi de doldurduk. Şimdi hızlıca arkadaşlar devam edelim. Şöyle bakalım bir. Aha burada daha fazla var. Geber bakalım sen de. Geber bakalım sen de. Öldüreceğim. Oğlum yardım etmen lazım.
Geldim baba geldim. Vallahi bunlar senin işi, işini bitirecek.
Harbiden oğlum işimi bitirecek. Vurmam lazım. Vur şunlara vur. Allah. Arkadaşlar Öleceğim öleceğim. Mermi doldur mermi doldur mermi doldur. Geber bakalım sen de geber bakalım. Sen de işini bitireceğim. Şöyle vuralım arkadaşlar kafasına. Sen de geber sen de geber. Al bunu. Geber sen de geber. Allah ölmüyor arkadaşlar ölmüyorlar ölmüyorlar. Bunları da işini bitireceğim. Bir dakika mermi doldurayım biraz daha. Şöyle. Tamamdır. Oğlum dayan dayan.
Dayanıyorum baba, öldüremem bunları.
Heh, vur oğlum vur. Şöyle gebertelim şunları. Al bakalım sen de. Sen de al tamamdır. Bunların işini bitirdik.
Baba burada bayağı bilgisayar var, bak hele.
Oğlum bunlar bilgisayar değil televizyon. Bunlar televizyon mu? Oha. Farklı farklı işler yapıyor demek ki.
Baba bunlar bilim yapıyor valla. Bunlar bizim işimizi bitirir baba, biz niye buraya geldik?
Ne bileyim oğlum ben valla. Bunların bizim böyle olabileceğini nereden bileyim. Neyse işlerini bitiriyoruz şu anlık sorun yok. Şu mermimi bir doldurayım da devam edelim. Böyle bakalım. İçeride daha çok arkadaşlar hoparlörler var. Şu hoparlörleri uzaktan öldürmeye çalışacağım. Şöyle vurayım bakalım uzaktan. Geber bakalım seni. Geber. Geber. Bunlar da arkadaşlar işini.
Geberin lan, geberin lan. Hepinizin işi bitecek.
He, hepimizin işi bitecek ha. Hepinizin işi aslında sizin bitecek. Şöyle oğlum gel bunu sen öldür.
Gel lan buraya şimdi, intikamımı alacağım sizden. Al bakalım.
Aa!
Öldürdüm baba.
Heh, tamamdır. Oha oğlum. Bulduk bulduk.
Neyi bulduk baba?
Baksana etrafına oğlum. Bunlar demek ki bu robot adamları burada üretiyorlar. Oha buraya ben de geçsem üretirim ya acaba?
Ben geçeyim baba, belki bana öğretirler.
Saçmalama oğlum klonunu mu yaratacağım?
He, ben de kullanımı yaratacağım. Ama buraya çıkamıyorum ki, bunlar bir şeyler yapıp buraya geçiyorlar herhalde.
Harbiden harbiden. Ama güzel makineymiş ha. Farklı farklı makine. Neyse alabilir miyiz bunu, ben alayım ya. Bunu ben bir şey yaparım.
Alamıyoruz ki baba, kazmamız yok.
Harbiden hiçbirinden de kazma çıkmadı. Bunlar fakirmiş. Bir de şöyle borular var. Bu borular ne böyle? Elektrik mi üretiyor bunlar?
Herhalde baba valla. Ama ben buraların bu küçüğünü kullanıyorum. Onları biliyorum. Gel göstereceğim bak şimdi sana.
Göster bakalım.
Bak baba şimdi gel sana göstereceğim. Buradaki gördüğün restoranlar var ya baba. Bu restoranlar buradaki bağa getiriyor. O borular da baba elektrik devresi veriyor. Valla bunları baba mükemmel iş yapıyor. Ama bunları alamıyoruz baba. Bunları bize alacak yoksa. Neyse kaçak buradan ya. Ne yapıyoruz burada?
Tamam hadi gel gel gidiyoruz. Hızlıca gidelim bakalım. Eee kapıyı nasıl açacağız?
Bende şalter var.
Şalter mi var sende?
He şalter.
Nasıl şalter var ya? Hadi bakalım nerede?
Bende bende.
Dur oğlum ya. Sende nerede şalter var? Hemen gidip şalter alıp geliyorum ben. Hemen arkadaşlar eski yere gidelim de şu elimizdeki şalteri alalım. Vallahi şaltere çok ihtiyacımız var. Böyle. Tamamdır arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Tamamdır. Bütün görevleri tamamladık zaten. Şuradaki şalteri alayım. Tamamdır, bu bizim kaçış yolumuz.
Gel baba gel gel. Anahtar aldık.
Anahtar ne alaka oğlum? Kapıyı açacağız.
Ya anahtar buldum ben, gel.
Ne anahtarı buldun?
Şaka yapıyorum şaka, gel diye yapıyorum.
Oğlum bak döverim ha. Tamam baba.
Ya vallahi şaka yapıyorum.
Tamam tamam şaka yapma. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Heh. Neyse gel bakalım oğlum gel. Artık zaten bitirdik burayı da. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.